Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte World of Tanks Blitz oyunuyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu, bu oyunda tanklarla sa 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 savaşacağız arkadaşlar. Hemen arkadaşlar pek fazla işte sa zaman harcamayacağım. Hemen arkadaşlar sizinle birlikte bu oyunu öğrenelim ve hemen arkadaşlar ilk savaşımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, tank, bu oyunda arkadaşlar tanklarla bir grup olacağız, bir takım olacağız ve karşı takımla savaşacağız arkadaşlar. Görevimiz bu. Hemen arkadaşlar başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda kendi takımımız böyle. Hem de arkadaşlar tankın bir Amerikan tankı. Hemen arkadaşlar savaşa doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda hepsi buradalar. Evet arkadaşlar, sanki birazcık fazla hızlı başladık ama tamam, sana ateş edeceğim. Evet arkadaşlar, tankın zırhı gelen mermileri se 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 sektirebilir diyor. Evet arkadaşlar, oyunda arkadaşlar o şekilde kendi bir takımımız var ve karşı takımımız var. Onlara karşı savaşıyoruz. Tamam, hedef alıyorum. Kırmızı bölgeler elinmesi zordur diyor. Tamamdır. Ateş ediyorum arkadaşlar. Evet. Güzel arkadaşlar. Şu arkadaşlar karşımızda beş tane tank var. Ateş ediyorum. Ve arkadaşlar tank, tankı indireceğim herhalde. Evet arkadaşlar, çok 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 az kaldı. Evet, harika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, <laughs> fark ettim ki birazcık fazla hızlı başladık ama amacımız arkadaşlar bu. Şu an arkadaşlar kendi <laughs> takımımızla birlikte sa savaşıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda iki tane tank, tank, tank var ka karşımda. Bir tanesi öldü şu anda. Allah.
Bana ateş ediyorlar arkadaşlar şu anda. Allah. Evet arkadaşlar, ben şöyle şuna bir vurayım. Aha. Güzel arkadaşlar. Güzel ateş ettik arkadaşlar. Şöyle sana da bir vurayım ben. Harika. Bana döndü şu anda. Evet arkadaşlar, atlattık şu an şu anda onu, harika. Bizim de canımız azalıyor. Ama şu andaki iyiyiz arkadaşlar. Şöyle kafasından. Evet arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar harikayız. Takımdaki ta, takımdan kimse kaybetmedik. Ve arkadaşlar galiba ki, ki, kimse kalmadı etrafta. Evet arkadaşlar, İlk za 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 zaferimizi kazandık şu anda. Yeni başarım. Sherman E S ile bir savaş kazandık. S s statünüzü yükselttiniz. Harika arkadaşlar. Bravo dedi. Ve şu şu an şu an şu anda arkadaşlar öğrenme aşamasında olduğumuz için e, pek fazla şu an arkadaşlar çok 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 hızlı başladığımızın ben de farkındayım. Şu anda arkadaşlar öğrenme aşamasındayız. O tanka tıklayarak onunla savaşın. Evet arkadaşlar, ben de şimdi bu T otuz dört S seksen beş ta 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 tankını seçiyorum. Ve arkadaşlar e, öğrenmeye devam ediyoruz. Toplam dört tane e, öğrenme savaşımız arkadaşlar var. Hemen arkadaşlar başlayalım. Oyunu arkadaşlar çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Bu arada Minecraft da arkadaşlar devam edeceğim. Merak etmeyin. Şu an arkadaşlar düşmanlar ta, tam olarak karşımızda. Şu sol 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 üstteki de, aha evet. Buradalar arkadaşlar. Evet şu an Allah ben tekim ya. Gençler bir destek atın. Destek atın bir ya. Allah şu an bana arkadaşlar çok... Allah'ım sı sı sıkıştım burada. Tamam. Kurtuldum şu anda.
Evet arkadaşlar, bu kırmızı olanlar düşman tankı oluyor. Şu anda. Harika. Güzel ateş ettik arkadaşlar. Bam. Evet arkadaşlar, şu anda bu gördüğümüz kırmızılar çok arkadaşlar ee, sağ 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 sağlam oluyor. Tamamdır. Bir tanesini öldürdük şu anda. Şu anda bir tek başına bir tane tank var. Onu vuracağım. Tamam. Güzel arkadaşlar, şu an ilerliyoruz. Kaçma buradan. Allah. Tamam. Biraz daha devam edelim arkadaşlar. Üzerine doğru gideceğim. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar, şu anda ölmek üzere. Canı çok çok az kaldı. Haydi. Hadi artık. Harika. Evet, şu anda arkadaşlar tam olarak şu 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 şu. Yahu çekil. Ç- çekilir misiniz bir efendim? <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda kendi takım arkadaşım çekilmediği için. Neyse ki. Tamam. Şu şu şuna ateş edeceğim arkadaşlar. Ölmek üzere. Harika. Şu arkadaşlar kaldı şu anda. Şu arkadaşlar iki tane tank kaldı. Bir tane kaldı şu anda. O da şu anda tam sağımda. Bekliyor burada. Hemen ateş ediyorum. Arkadaşlar tank çok güçlüymüş bu tank. Şu anda. Hadi sağ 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 saklanma oraya. Ve arkadaşlar galiba başka kimse kalmadı. Süper. Ve arkadaşlar ikinci sağ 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 zaferimizde kazandık. Yeni bir başarımımız daha arkadaşlar geldi. Rütbemizi arttırdık. Ve üçüncü bölümden devam ediyoruz. Bu sefer de arkadaşlar şu, şu tankla oynayacağım. Tiger bir. Kaplan bir. Evet arkadaşlar, bu oyunda da birkaç ta- tane ülke var ve her bir ülkenin kendine özel tankları var arkadaşlar. Bu şekilde birazcık karmaşık ama şu andaki her şey güzel gidiyor. Bakalım arkadaşım, sol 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 solumda. Tamam. Uçaklar uçuyor havada. Herhalde arkadaşlar bu bir ikinci Dünya Savaşı e, şeyi herhalde haritası.
Şu an takıldım ya. Heh. Şu an arkadaşlar nerede? Neler? Aha. Bu buradalar. Hemen ateş edelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Kaçma. Kaçma. Kaleden vurdum. Allah arkadaşlar. Burası çok halam halıkmış ya. Tamam, ben bence kaçayım ya. Bakın bir destek atın ya. Allah Allah. Burada ben tekim yani. Ayıp ediyorsunuz. Tamam. Tam karşımda bir tank var. Sağ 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 saklandı. Tamam. Etrafımı arkadaş şu anda sağ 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 sardılar herhalde. Pekala, tam şu şu şurasına vuracağım. Güzel. Can azalıyor arkadaşlar şu anda. iki yüz yirmi dört. Evet arkadaşlar, şu anda canımız çok çok var. Takım arkadaşlarım da desteğe geldiler. Harika oldu bu. Nerede o? Neredesin? Heh. Güzel. Açma. Ölmek üzere arkadaşlar şu anda. Son bir atışı. Ve işte bu kadar. Bir tek sen kaldın ha? Bir tek sen. Hemen arkadaşlar bu da ölmek üzere. Ve ve arkadaşlar te tekrardan kazandık. Şu anda gerçekten iyi, iyi gidiyoruz. Ben bu oyunu arkadaşlar daha, daha önce oynamıştım. Umarım arkadaşlar siz, siz, siz de beğenirsiniz. Ve rütbe atladık yine. Harika. Ve artık gerçek atış tatbikatı tamamlandı diyor. Evet. Ve arkadaşlar son bir tane görevimiz kaldı. Evet arkadaşlar, aracınıza katabileceğiniz dört yüzden fazla tank var diyor. Ülkelerimiz arkadaşlar var. Amerika, Avrupa, Almanya, So Sovyetler, İngiltere, Japonya, Çin ve Fransa. Ben, ben, ben bence arkadaşlar ne olur ne olur ne olsun bir Biliyor musunuz? Amerika olsun. Çü, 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 çünkü arkadaşlar Amerika'nın tankları e, bence arkadaşlar çok çok daha hızlı oluyorlar. Hızlı olunca da daha güçlü ve aktif tanklara sahip oluruz arkadaşlar. Ee, ve artık arkadaşlar gerçekten de o, o oyunumuzda başladık. Alıştırmamız bitti arkadaşlar. Evet, şu an bir si, si, sinematik var arkadaşlar. Allah. Müzik çok fazla arkadaşlar. Şu an bir si, si, sinematik var. Bir sürü tank var. Historical ve orijinal tanklar. sekiz tane ülke, bir sürü tank, bir, bir sürü model ve bir sürü farklı güç. Evet arkadaşlar, bu oyun harika olacak. Tam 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 bir seri halinde çekeceğim. Ve bence çok daha maceralı olacak arkadaşlar. Sa- savaş D P'sini kullanarak kuleyi geliştirin diyor. Ne yapıyoruz? Ha, arkadaşlar e, şu anki tankımız arkadaşlar bir başlangıç ta tankı M iki Light arkadaşlar. Ve şu anki topladığımız puanla da bunu geliştireceğiz herhalde. Tamam. Araştıralım. Ya arkadaşlar şu anda girdik arkadaşlar. Bu parçayı açmak için daha fazla sa savaş D B'sine ihtiyacınız var, var diyor. Evet arkadaşlar, herhalde sa savaş D P'si kazanabilmek için bu M iki Light ta ta tankımızla daha çok savaşmalıyız. Hemen arkadaşlar başlayalım. Şu an arkadaşlar çok güçsüz bir ta ta tankımız var. Ama zamanla daha iyi tanklara sahip olacağız arkadaşlar. Hemen arkadaşlar takımımızla başlayalım gerçek bir savaşa. Evet. Şu anda etrafta bir tank yok. Allah Allah. Birazdan herhalde arkadaşlar karşımıza çıkarlar. Aha. Sol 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 solda bir T yirmi altı arkadaşlar var. Allah. S s Sıkışacağım. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda tank kullanmak çok zor zor da. Hani kontrolü zor yani.
Allah. Palete hasarı ettim arkadaşlar. Hemen ateş edelim. Oo arkadaşlar, bu tankın sı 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 sarı çokmuş ya. Şu an arkadaşlar hasarım çok az yani. Gerçekten de. Hasarım çok az. Allah. Ya ne oluyor? Ha. Evet arkadaşlar, böyle ben bir ortadan ilerleyeceğim. Şu bayrakta ne yapıyor bilmiyorum ama. Ha. Ama amacımız herhalde arkadaşlar bu üssü ele geçirmek herhalde. Açma. Sana şuradan bir ateş edeyim. Tamam. Şu an arkadaşlar çok, çok, çok az ateş ediyorum ama. Tamam. dokuz hasar <laughs> aldı. Allah. Açıyorlar arkadaşlar şu an. Açma. Güzel ateş attım arkadaşlar. Şu, şu şöyle paletinden vuracağım. Güzel. Bir de arkadaşlar o tankın da şöyle bir özelliği varmış herhalde. Üst üste ateş ediyoruz arkadaşlar. Yani bir, bir iki kez ateş ediyoruz. Bam bam bam. Evet arkadaşlar, şu anda ölmek üzere tank. Çok az kaldı. Son hamle. İşte bu kadar. Aha. Sen nereden çı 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 çıktın ya? Evet arkadaşlar, şu an onu sı sıkıştırdık. Aramıza aldık. Güzel ilerliyoruz. Hadi artık. Evet arkadaşlar, çok hızlı vurduğum için daha hızlı oluyor ve harika. Evet. Hemen şu şu anda ateş edeceğim arkadaşlar. Harika. Yani arkadaşlar o tankla dört kez vurabiliyoruz. Allah, çok fena hasar aldım arkadaşlar şu anda. Hasar aldım. Hatta hasarlı şu anda. Hayda. Hadi artık öl artık. Hadi be. Ama arkadaşlar neyse ki takım arkadaşlarımız. Aa. Aa. Kaybettik. Bir tek ben mi Ha, kalmıştım? Hay aksi ya arkadaşlar. Bir tek ben ve o kalmış herhalde. M iki Light Tank. Evet arkadaşlar, şu anda savaş D P'si ve para.
Evet arkadaşlar, küçük bir teknik sıkıntıdan sonra devam ediyoruz. Topladığımız kırk beş D P ile bu namluyu da yükseltelim arkadaşlar. Harika. Evet arkadaşlar, hemen buradan sıradaki sa-, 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 savaşımıza başlayalım. M iki Light'la. Evet arkadaşlar, küçük bir ta-, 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 tank ama gerçekten çok hızlı ateş ediyor. Bence gayet iyi. Takım arkadaşlarımız sağ, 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 sayesinde de bence arkadaşlar başarırız. Bu sefer ben, bence arkadaşlar kazanacağız. Allah'ın izniyle. Aha, karşıdalar. Geliyorlar. Gelsinler. Ama geldikleri gibi de giderler arkadaşlar. Hemen şunu hedef alacağım arkadaşlar ben. Allah. Kaçtı. Hadi. Güzel ateş ediyorum arkadaşlar. Şu anda ee, atış sı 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 azalmış ama daha iyi ateş ediyorum. Bence şu anda. Allah Allah, şu an düşmanın tam dibindeyim arkadaşlar. Ölmek üzere. Ölmek üzeresin. Haydi. Allah. Allah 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 Allah. Düştüm. Şu şu şu. Bunu ateş edeyim arkadaşlar. Allah beni hedef aldı. Beni hedef aldı. Allah. Sen, sen nereden çı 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 çıktın ya? Evet arkadaşlar, ha, şu anda ateş ediyor. Şu arkadaşlar e, bizden dört kişi kaldı. Düşmandan da dört tane tank kaldı şu anda. Hadi bakalım. Ersen gel. Kaçma. Sakın kaçma. Allah'ım. Kaçıyor ya bu.
Öleceğim arkadaşlar. Allah. Tamam tamam tamam. Hadi artık. Öyle artık ne olursun. Ne olur hadi. İşte bu kadar. Şimdi sıra sen, sen, sende adamım. Hadi bakalım. kırk altı kaldı arkadaşlar. Hadi. Çok az kaldı. Ölmek üzeresin adamım. Hadi işte bu kadar. Şu an arkadaşlar kimse kalmadı ve kazandık. Harika. Zafer. Tüm düşman ta, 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 tankları yok yok edildi arkadaşlar. Hasarımız dört yüz kırk beşmiş. İki tane tank. Birçok D P ile para kazanmışız arkadaşlar. Gerçekten de harika. Seviye iki tank araştırmak için yüz on D P'ye ihtiyacınız var.